Bakın ne diyor Peygamberimiz Aleyhisselam? Kişi bir başkasının mezarının yanından geçerken ona, mezardakine, senin yerinde keşke ben olaydım demedikçe kıyamet kopmayacak. Yani keşke ölmüş olsaydım şimdiye kadar. Başına ne sıkıntılar gelecek ki? Düşünsenize şimdi Suriye'de yaşananları, Arakan'da yaşananları, Doğu Türkistan'da Müslüman kardeşlerimize yapılan zulümleri, cinayetleri, ahlaksızlıkları bir düşünsenize. O insanlar mezardaki üç yüz yıl önce ölmüş babasının, dedesinin, atalarının mezarından geçerken keşke bugünlere kalmasaydık, ölüp gitseydik demezler mi? Sıkıntısı olan insan, derdi olan insan mezardaki ölüyle yer değiştirmek isteyecek diyor Peygamberimiz. Aman ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmayacak dedi Resulullah. Güneş batıdan doğacak. O nasıl olacak ki? Kardeşlerim, bir akşam vakti hava kararmayacak. Bir akşam bir saat geçince hava kararıyor değil mi? Şimdi akşam namazı kıldıktan sonra bir saat sonra bir bakıyor hava kararmış. Biraz sonra da yatsı ezanı okunuyor.